Merhaba arkadaşlar. Bugün size daha önceden de kullanmış olabileceğiniz ya da bildiğiniz programın bir siteyi tekrar hatırlatacağım. Bu site CapCut. CapCut daha önceden video editleme programıyla dikkat çekiyordu ve bedava işler yapabiliyordu. Şimdi artık birçok özellik eklemişler. Aklınızda olsun. E, sihirli araçlar altında arka plan kaldırma, videoları ölçeklemek, resim ölçeklemek, metinden resim oluşturma. Hani bu sanal yapay zeka ile yapılıyor ya, bir sürü ücretli şey var. Onları benzeri bir şey. Tekrar bir girip incelemenizi tavsiye ederim. Yalnız ee, bir Google hesabıyla girerseniz var olan bütün sihirli araçları hepsini açıyor. Yoksa eksik görürsünüz. Onu da aklınızda bulunsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.